Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den olaylı bir şekilde ayrılan Jose Mourinho, kariyerinde yeni bir şokla karşılaştı. Sarı lacivertlilerde büyük beklentilerle göreve gelen Portekizli teknik adam, hem sonuçlar hem de açıklamalarıyla tartışma yaratmış ve kısa sürede yollar ayrılmıştı. Mourinho'nun en büyük hedefi Premier Lig'e geri dönmekti. Adı West Ham United ile anılmaya başlasa da kulübün eski teknik direktörü Sam Allardyce, bu ihtimali tamamen kapattı. Allardyce, Potter ayrılsa dahi Mourinho seçenekler arasında olmayacak, diyerek tartışmalara son noktayı koydu. İngiliz basınında yer alan yorumlarda ise Mourinho'nun Fenerbahçe'deki başarısız dönemi öne çıkarılarak artık elit düzeyde bir teknik direktör olarak görülmediği ifade ediliyor. Bu durum, kariyerinde üst düzey takımlara dönmeyi hedefleyen Mourinho için ciddi bir hayal kırıklığı oldu. West Ham'da Graham Potter'ın geleceği belirsizliğini korurken, Mourinho'nun yeni adresi futbol dünyasının en çok konuşulan konuları arasında yer alıyor. Ancak görünen o ki, Special One, Premier Lig hayalini bir süre daha ertelemek zorunda kalacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.